Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sesim çok fazla çıkmıyor, kusura bakmayın dostlar, hala ses tellerim iyileşmedi. Sesimin yettiği kadar konuşacağım. Evet, Galatasaray Eyüpspor'u beş bir mağlup etti. Aslında çok zor geçen bir maçtı. Zaten zor beklediğimiz, zor geçmesini beklediğimiz bir maçtı ve Galatasaray bu maçtan beş bir galibiyetle ayrıldı. Maça adeta birinci viteste başlayıp beşinci viteste maçı bitirdi. Bu saatten sonra şampiyonluk yolunda Galatasaray tabii ki maçı stabil götürüp daha sonra ilerleyen dakikalarda koparmanın planlarını yapıyor. Çünkü bu süreçte geriye düştüğün durumlarda maçı çevirmek kolay olmayacaktır. Özellikle de Eyüpspor gibi iyi pas yapan, geriden iyi çıkan ve ön tarafta etkili ayaklar olan Eyüpspor'a karşı Galatasaray bence doğru bir oyunla oynadı. Aslında ilk yarı Galatasaray'ı inanılmaz eleştirdiğimi söyleyebilirim. Sizler de eleştirmişsinizdir. Çünkü çok fazla duran, çok fazla pas hatası yapan e, ve zemin de aslında çok kötüydü. Yani top durduğu yerden sekiyordu. Böyle bir maçtı. E, ilk yarı yani Galatasaray bir sıfır önde kapattı ama ya ikinci yarı yani Eyüp atarsa bu maç sanki Galatasaray çeviremeyecekmiş gibi bir hissiyat vardı içimde. Çünkü e, zor bir maçtı. Galatasaray e, ön tarafa giderken zorlanıyordu. Eyüpspor baskılı oynayan, paslı oynayan bir takım, e, cesur oynayan bir takımdı. Ama Galatasaray ikinci yarı Torreira'nın attığı golle beraber maçı çözdü. Yani ilk yarı ben maçı izlerken şöyle bir tweet attım. Galatasaray bu maçı çözerse duran toplardan çözer dedim. Keza ilk iki gol zaten duran toplardan geldi. Bu saatten sonra zaten iyi çalışman lazım. Bu tarz kapanan takımlara karşı ki haftaya Sivas mesela yine çok sert kapanacak. Ondan sonraki hafta e, deplasmanda belki Trabzon bu kadar kapanmayacak ama yine evinde Kayserispor maçı var. Yine çok kapanacak. Bu tarz kapanan takımlara karşı duran toplar en büyük silahlarındır. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelelim Galatasaray'daki e, bireysel performanslara. Şimdi Galatasaray futbol anlamında e, doğru bir oyun oynadığını söyleyebiliriz. Okan Hoca'dan beklediğimiz değişiklikler biraz zamansız oldu. Ben mesela e, ilk değişikliğin Mertens Sara değişikliği beklerken e, Okan Hoca e, bu değişiklik böyle bir değişikliğe gitmektense daha çok e, hani Morata'yı alıp ikili forvete döndü. Hani neden böyle bir değişiklik yaptı anlamadım ama e, sonra yetmiş beşte e, Osimhen'i çıkardı. E, çünkü burada hani iki sıfır öndesin, maç daha kopmamış. E, Morata'yı oyuna almak ne kadar doğru bir karardı bilmiyorum, tartışmalı bir karardı bence ama Galatasaray'ın maçı koparmasıyla beraber tabii ki bu karar e, aslında e, tartışmaya kapanmış oldu. Ama Okan Hoca'nın bu tarz e, değişikliği birazcık kritik bir değişiklikti. Bence hani riskli bir değişiklikti. Allah'tan hani çok e, risk olmamış oldu. Şimdi Şunu söyleyelim arkadaşlar. Osimhen yani Galatasaray'ın belki de tarihinde e, hani tabii ki Hacı geldi, Sneijder geldi. Yani milli değerimiz e, Metin Oktay'ımız var. Çok fazla yıldızlarımız var ama hani Osimhen e, Galatasaray'da üç dört sene oynasa bence Türk futbol tarihinin en flash ismi olacak. Ya adam her maça damga vuruyor. Tek başına bir maç kazanabiliyor. Attığı gole bakar mısınız? Ya tüm dünya, tüm Avrupa Osimhen'i şu an paylaşıyor. Attığı golü paylaşıyor. Yani o topu o alışı, vuruşu, golü atması Caner Erkin dikkat eder misiniz? Caner Erkin pasif kaldı. Bıraktı. Ya adam şok oldu. Yani resmen şoklu elektrik vermişsin gibi oldu Caner Erkin. Abi yok. Böyle bir topçu, böyle bir golcü yok. Ya inşallah Galatasaray bonservisini alır. Bak ne söylüyorum abi, İBAN atsınlar. Atsınlar abi. Atarım parayı. Hepimiz para atarız. Toplarız. Ha, e, İBAN atmak eğer yasaksa yapacağınız şey çok basit. Bir tane ürün çıkartın. Osimhen destek ürünü. Bileklik, küpe, yüzük, ya ne çıkartsan çıkart. Tişört, forma ne çıkartsan çıkart abi. Deyin ki bu üründen gelen e, geliri biz Galatasaray'da Osimhen'in bonservisini ayıracağız deyin. Biz ona her türlü desteği veririz. O üründen beşer tane onar tane alırız. O parayı çıkartırız. otuz milyon Galatasaray taraftarı şu anda bunu bekliyor. Yani bizim Osimhen'den mahrum bırakmayın. Büyük ihtimal Real Madrid'e gidecek. Öyle gözüküyor. Ama inşallah Galatasaray Osimhen transferini bitirir. Hepimizin beklentisi bu yönde. Egosuz bir oyuncu. Arkadaşlar bakın oyundan çıktı. Morata'nın attığı gollere e, o kadar seviniyor ki ve maçtan sonra Morata'ya üçlü çektiriyor. Ya egosuz bir adam. O kadar e, sahiplenmiş ki takımı. Sanki yıllardır bu takımda oynamış, bu takımın altyapısından çıkmış gibi bir e, oyun, bu bir zihniyete sahip. Şimdi şunu söyleyelim. Tabii ki e, güzel oyunun, güzel galibiyetin yanı sıra konuşacağımız bir kişi daha var. E, Çağdaş Altay maçın hakemi. Abi şunu söyleyeyim, çok kötü bir hakem. Berbat bir hakem. Rezil bir hakem. Futbol bilgisi sıfır olan. Bütün takdir haklarını Eyüp'ten yana kullanan. Yani Fenerbahçe taraftarlarına bakıyorum. Yok Çağdaş Altay işte Galatasaray'a galibiyeti getirdi. Yok Eyüpspor Galatasaray'a e, puan verdi. Arkadaşlar ya bunları söyleyenlerle bence hiç futbol konuşmayın. Bak tartışmaya dahi girin demiyorum. Bu adamlarla futbol konuşmayın. Çağdaş Altay denen hakem bugün her elinden gelen her şeyi yaptı. Eyüpspor'a her türlü kıyağı yaptı. Galatasaray'a karşı bak Osimhen'e verilmeyen fauller, Şalay'a verilmeyen fauller, ondan sonra Eyüpspor'a verilmeyen kartlar, bir sürü hataları var bu maçta. Buna rağmen Galatasaray hakeme rağmen kazandı bu akşam. Çok kötü, çok berbat bir hakem. Zemin kötü, stat kötü, atmosfer kötü, hakem kötü. Hepsi bir araya gelmiş, Galatasaray'ın puan kaybetmesi bekliyor. Ama Galatasaray hiçbirine olanak vermedi. Tabii ki Galatasaray futbolcularını tebrik etmek lazım. Özellikle Torreira'nın performansını tebrik etmek lazım. Ee, Galatasaray haftaya Sivas'ta oynayacak.
Şimdi ev sahibi maçlar daha risklidir. Çünkü bakın Bodrumspor çok sert bir savunma yaptı. Galatasaray iki sıfır kazandı. Tabii ki domine ettiği bir maçta kazandı. Sivasspor küme düşme hattında. Fenerbahçe Kayserispor'a puan kaybetti. Yani Sivasspor'da Galatasaray bir yenerek gelecek. Galatasaray'ın e, oyun disiplininden kopmadan, rehavete kapılmadan her maçı ayrı ayrı düşünüp kazanması lazım. Kalan beş maçta üç galibiyet alman durumunda şampiyonsun zaten. Çok basit. Kalan beş maçın üçünü kazan. Diğerini zaten beraber kaldığın anda şampiyonsun. Yani bunu yapar Galatasaray. Bence beşte beş yapar. Trabzon deplasmanı Galatasaray'a göre bence çok zor bir deplasman değil. Sivas, Trabzon, Kayserispor üçgeni Galatasaray zaten şampiyonluk. E, yani Kayseri maçı ve Galatasaray'ın ben şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Ve Fenerbahçe Antep galibiyeti bence hani e, hak edilmiş bir galibiyet değildi. Antep Spor'daki futbolcuların hataları, hakem hataları, Selçuk İnan'ın e, yaptığı değişiklikler e, çok kötüydü. Antep'teki kalecinin e, çok bariz hataları. E, Fenerbahçe kötü oynuyor. Fenerbahçe futbol adına hiçbir şey oynamıyor arkadaşlar. Yani şampiyonluk yarışının olması bile zaten biliyorsunuz birçok hakem e, hatasıyla buraya geldi. Fenerbahçe lehine yapılan hatalar bariz ortada zaten. Tekrardan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. E, şöyle söyleyelim. Leroy Sane haberini videoyu çekerken sosyal medyada görmüştüm. Serdar Ali, Ali Çeliker haberi girmişti. Fakat ben teyit ettiremediğim için e, videoda konuşamadım. Çünkü etik olmaz başkasının haberini konuşmak. E, birkaç kişiye yazdım. Özellikle de Almanya'daki birkaç tane gazeteci dostum var. Bayern Münih'e yakın arkadaşlarım vardı. Onlara yazdım. Haberi biraz geç aldım. E, orada Allah'tan ki videoyu e, daha e, yüklememiştim. E, daha editleme aşamasındaydım. E, tam editi bitti, yola çıktım derken haber geldi. Yüklemeyi durdurdum. E, şimdi ise Leroy Sane haberini e, eklemek istiyorum bu videoya. Biraz böyle çok geçiş çok sert oldu ama e, kusura bakmayın. Sonuçta bir haber geldi. O haberi de eklemekte e, fayda var. Leroy Sane ile ilgili e, Almanya'da yaşayan dostlarımdan, e, gazeteci arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre Galatasaray'ın Leroy Sané'ye ilgisinin doğru olduğunu söylediler ve Leroy Sané'nin Galatasaray'dan üç yıllık bir kontrat istediğini e, söyleyebilirim. Maaş skalası olarak da beş altı milyon euro bandında bir maaş skalası düşündüğünü söylediler Galatasaray'ın ama Sané'nin biraz daha bu fiyatı artırmak adına bir uğraş verdiğini söylediler ama şu an bu transferin kesin olarak bittiğini söyleyemeyiz dediler. Ama Leroy Sané'nin Galatasaray adına Galatasaray'a çok yaklaştığını, Galatasaray'ın Leroy Sané'yi çok istediğini, önümüzdeki yıl Galatasaray'ın Leroy Sané'yi kadrosuna katmak adına çok büyük uğraş verdiğini e, açıkçası e, söylediler. Bunu söyleyeyim. Galatasaray cephesine gelecek olursak e, bir iki yöneticiye yazdım ama dönüş alamadım. Yani maç günü biliyorsunuz güzel bir galibiyet sonrası e, haber almak biraz zor oluyor bu maç günlerinde ama tabii ki yarın ve diğer günlerde bir dönüş alabilirsem Bunu sizlere yine e, açıklarım ama Almanya basınından, e, Almanya'daki gazetecilerden aldığım bilgiye göre Galatasaray'ın bu isme ilgisinin doğru olduğunu, peki yüzde kaç olduğunu sorduğum zaman buna hani bir ihtimal vermek e, kolay değil dediler. Ama yüzde altmış beşin üstünde bir e, oran söyleyebiliriz dediler. Galatasaray'ın Sané'yi istediğini, şu anda Sané ile ilgilenen kulüpler arasında en ciddi takımın Galatasaray olduğunu da net bir dille söylediler sevgili arkadaşlar. Bunu da e, videomuzun sonuna eklemiş olduk. Kusura bakmayın tekrardan böyle bir geçiş sert oldu. Dediğim gibi videoyu tam editlediğim yükleme aşamasındayken yola çıktım. E, planlama zaten o şekildeydi. Tam yola çıktım derken haber geldi. Dedim ki bu güzel haberi de e, sevgili takipçilerimize, izleyicilerimize de aktaralım dedik. Tekrardan hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.
Gol Var sundu.